Merhaba arkadaşlar, Sultan İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız paylaşacağım videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. üç zürafa yaptım arkadaşlar. Yanına yuvamı oluşturuyorum ve geri dönüyorum. Geri döndükten sonra yuvanın içine beş pırpır yapıyorum. Şöyle beş pırpır yap- yapacağım arkadaşlar. Şöyle beş pırpır yaptım arkadaşlar. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum ve üç zürafa yapıyorum. Şimdi dördüncü zürafaya geçiş yapıp yuvamı oluşturuyorum. Buna geri dönüyorum. Ve pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. beş pırpır olacak arkadaşlar.
Beşinciyi de yapıyorum ve tamamlıyorum. Şimdi modelimin üst kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle mavi ipimi aldım geldim. Şu yaptığım ilk pırpıra ipimi sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Yanındaki pırpıra geçiş yapıyorum. Ve zürafalarımı yapmaya başlıyorum. Şöyle dört zürafa oldu arkadaşlar. Şimdi eksiltme işlemi için şu yaptığım sonuncu zürafaya geri dönüyorum. Ve hiç boşluk bırakmadan düğümümü atıyorum. Şöyle zürafamı yaptım. üç zürafa oldu arkadaşlar. Eksiltme işlemi yapıyorum. Ve yanındakine geçiş yapıyorum. Bu şekilde son bir zürafa kalana kadar devam ediyorum. Şöyle son bir zürafa kaldı arkadaşlar. Ben şimdi buraya önce bir düğümümü atıyorum ve daha sonra pırpır yapmaya başlıyorum.
Şöyle üç pırpır yaptım arkadaşlar. İpimi sabitledim, geldim. Ve zürafalarımı yapıyorum. Şöyle dört zürafa oldu. Eksiltme işlemini yapıyorum. Şöyle iki zürafa kaldı arkadaşlar. Ve geri döndüm. Son bir zürafa. Şimdi buna yanına önce bir düğüm atıyorum. Böyle üç pırpır yaptım arkadaşlar. Ben şimdi yanındakileri yapıyorum, tamamlıyorum. Son halini size göstererek kapatıyorum arkadaşlar.